Evet, şimdi burada tiyatroya giden böyle bir aile varmış. Tiyatroya giderken böyle bir tablo görmüşler. Böyle durmadan böyle poz veriyormuş. Ondan sonra da para atınca birdenbire canlanmış. Yoksa böyle böyle dans ediyordu.
Bu mu? Çiçek mi? Bu çiçek mi dans?
Bu uzun olan.
Ha, para mı olan mı atıyorlar parayı?
Bu. Evet, onu atınca şurasına birdenbire canlanmış. Ve hepsini sevdiğinden kalp yollayıp ve onlara B, C, D ve J yollamış oyuncaklar. Ondan sonra da annesi babası da çok mutlu olmuşlar ve sarılmışlar. Bitti.
Bunu sen çizdin değil mi komple?
Evet.
Hiç annen yardım etti mi sana?
Yo.
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum.
Belli.
Bu da anneminki.
Aferin kızım sana ya.
Bu da anneminki.
Göster bakalım benimkini.
Zürafa çizmiş.
Belli belli, bu annenin olduğu belli.
Bu benim ama.
Gerçekten de çok hoşuma gitti. Ve çok güzel yapmışsın. Aferin.
İkinci tur. İkinci tur. Ama ilk önce dans.